Bismillahirrahmanirrahim. İktisat Risalesinden devam ediyoruz. Üçüncü nükteyi okuyorduk. Tabii vaktimiz dolduğu için yarıda kesmek zorunda kalmıştık. Burada en son dedik ki evet, dil tad alma duygusu olarak Allah'ın bütün nimetlerindeki lezzeti tadabilecek bir ölçülerle dolu bir nimeti ilahi bize yani. Şükürde istimal edilecekse ki edilmesi lazım esas. Şükürde ileri giden Evliyaullah'ın durumu farklıdır. Onun için burada onlar leziz taamları tercih edebilir. Çünkü israf için değil, o nimetlerin değerini takdir edip, tanıyıp, tanıyıp, tadıp Allah'a derince şükretmek için olduğundan dolayı çok bir önemi var ve bu hususu açacak bir misal de söylüyor üstadımız. Bu hakikate işaret eden bir hadise ve bir kerameti gavsiye. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bir kerametini anlatıyor. Bu hususu açan, aydınlatan bir keramet. Bir zaman Hazreti Gavs-ı Azam Şeyh Geylani'nin kuddise sirruhu terbiyesinde nazdar ve ihtiyare bir hanımın bir tek evladı bulunuyormuş. Yani bunu manen terbiye et, eğit, geliştir diye ona teslim etmiş. O muhterem ihtiyare gitmiş oğlunun hücresine. Bakıyor ki oğlu bir parça kuru ve siyah ekmek yiyor. O riyazattan zafiyetiyle validesinin şefkatini celbetmiş. Ona acımış. Yani bunu anlatayım diye Abdülkadir Geylani'nin yanına gidecek. Sonra Hazreti Gavs'ın yanına şekva için, şikayet için gitmiş. Bakmış ki Hazreti Gavs kızartılmış bir tavuk yiyor. Nazdarlığından demiş, ya üstad, benim oğlum açlıktan ölüyor, sen tavuk yersin. Hem de kızartılmış yani.
Hazreti Gavs tavuğa demiş, kum bi iznillah. Allah'ın izniyle ayağa kalk. O pişmiş tavuğun kemikleri toplanıp tavuk olarak yemek kabından dışarı atıldığını mutemet, itimat edilir ve mevsuk, yani delillere dayalı, vesikalı, belgeli çok zatlardan Hazreti Gavs gibi keramet harikaya, harika kerametlere mazhariyeti dünyaca meşhur bir zatın bir kerameti olarak manevi tevatürle nakledilmiş. Hazreti Gavs demiş, ne vakit senin oğlun da bu dereceye gelirse o zaman o da tavuk yesin. Yani Evliyaullah şeffaflaştıkça Allah'ın izniyle, Allah'ın verdiği şeyle sözleri biiznillah kün feyekün gibi olur. Yani. Onun için bir ders olarak ama çıkarmamız gereken ders şu. Bakın. Onu da Üstad yapmış. İşte Gavs'ın, Hazreti Gavs Abdülkadir Geylani'nin bu emrinin manası şudur ki, ne vakit senin oğlun da ruhu cesedine, kalbi nefsine, aklı midesine hakim olsa ve lezzeti şükür için istese, o vakit leziz şeyleri yiyebilir demek. Zaten o riyazatlardan, o zikir tefekkürlerden, bu eğitimlerden maksat da bu. Yani ruh cesede, kalp nefse, akıl mideye hakim olsun ve lezzet şükür için istenilsin diye. Tabii meselenin bir de bu tarafı var. Bu yönden o zaman kuvve-i zaika zevk alma duygusunun şeyi değişir. Hükmü değişir. Avama baktığı gibi mesela bakıldığı gibi bakılmaz yani. İşte bu surette kuvve-i zaika yalnız maddi cesede bakmıyor, belki kalbe, ruha, akla dahi baktığı cihetle midenin fevkinde hükmü var, makamı var. Makamı da bu. Yani nimet şükür için, takdir için, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini anlamak için. Evet, bu meşhurdur. Arkadaşlar arasında da meşhurdu bu. Bazı olumsuz şakalar da <clears throat> oluyordu maalesef. Şimdi Bizim Allah rahmet eylesin Turgutlu'dan bir İsmail kardeşimiz vardı. Kamplara, hizmetlere gelir, koşturur. Okullarda hizmet etmeye çalışır, gayretli. Ben Konya'da iken askerliğini orada yapıyordu. Silah tamircisiydi. Maalesef orada vefat etti. Tabii biz askeriye gittik ama işin içine hiç sokmadılar. Nedir aslı, nasıl oldu, bir yanlışlık mı oldu, hakikaten kendi kendini vurdu bilemiyoruz. Her neyse işte evde, dershanede kalıyor. Bir gün şikayet olarak ya abi dedi, biz bunları işte teheccüde kaldırmaya çalışıyoruz. Yani ben onlara Abdülkadir Geylani Hazretlerinin sözünü bile söylüyorum, kaldıramıyorum dedi. İsmail ne diyorsun dedim. Künzü billah diyorum dedi. <laughs> Şimdi kum bi iznillah başka, künzü billah başka. Yani kum ayağa kalk bi iznillah, Allah'ın izniyle. Bir de söyleyen başka yani. Abdülkadir Geylani söylüyor. Biz onu söyleyemeyiz. Efendim, onları kaldıramıyorum dedi. O da bir hatıra. Onun rahmete vesile olsun, duaya vesile olsun. Onu da anmış olalım. Dördüncü nükte. İktisat eden maişetçe aile belasını çekmez. La ya'ulu men iktasat yani. İktisat eden maişetçe geçim yönünden aile belasını çekmez. Geçim sıkıntısı çekmez. Mealindeki la ya'ulu men iktasat hadis-i şerifi sırrıyla iktisat eden maişetçe aile zahmet ve meşakkatini çok çekmez. Evet, iktisat kat'i bir sebebi bereket. Üzerinde durduk bir önceki programda. Kat'i bir sebebi bereket, bereket sebebi ve medar hüsnü maişet, yani güzel geçimin bir vesilesi olduğuna o kadar kat'i deliller var ki had ve hesaba gelmez. Ez cümle, ben kendi şahsımda gördüğüm ve bana hizmet ve arkadaşlık eden zatların şehadetleriyle diyorum ki, iktisat vasıtasıyla bazen 1'e 10 bereket gördüm. 1'e 10 bereket gördüm ve arkadaşlarım gördüler. Hatta 9 sene, şimdi 30 sene evvel, yani şimdi 9 sene, 30 sene evvel olmuş bu. Benimle beraber Burdur'a nefyedilen, sürgünde Burdur'a gönderilen reislerden bir kısmı parasızlıktan zillet ve sefalete düşmemekliğim için yani yolda gelirken zekatlarını bana kabul ettirmeye çok çalıştılar.
Yani bir şeysi yok. Üstad elinde bir efendim torbası var, işte az yiyeceği var. İşte bir kalem var. Yok bir şey yani. Zahiren bakıldığı zaman. O zengin reislere dedim. Gerçi param pek azdır. Fakat iktisadım var. Kanaata alışmışım. Ben sizden daha zenginim. Mükerreren tekrar tekrar musırrane ısrarla tekliflerde bulundular ve ben de tekliflerini reddettim. Cai dikkattir ki hakikaten dikkat noktası. 2 sene sonra bana zekatlarını teklif edenlerin bir kısmı iktisatsızlık yüzünden borçlandılar. Lillahilhamd, onlardan 7 sene sonra o az para iktisat bereketiyle bana kafi geldi. Benim yüz suyumu döktürmedi. Beni halklara arz-ı hacete mecbur etmedi. Yani ihtiyacım var diye halimi arz etme mecburiyetinde kalmadım. Hayatımın bir düsturu olan nastan istina, insanlardan bir şey beklememe, istememe, nastan istina mesleğimi bozmadı. Evet, iktisat etmeyen zillete ve manen dilenciliğe ve sefalete düşmeye namzettir. Bu zamanda israfata, israflara medar olacak, vesile olacak para çok pahalıdır. Mukabilinde bazen haysiyet, namus, rüşvet alınıyor. Yani ayağı çelinenler, bildiği doğru yoldan ayrılanların bir kısmı bu yüzden gitti, kaybetti. Maalesef yani. Bazen mukaddesatı diniye mukabil, dini mukaddesatı vererek onun mukabilinde alınıyor o menhus paralar. Sonra menhus, uğursuz bir para veriliyor. Demek ki manevi 100 lira zarar ile maddi 100 paralık bir mal alınır. Eğer iktisat edip hacat-ı zaruriye, sadece zaruri ihtiyaçlara iktisar ve ihtisar ve hasretse, yani elinde imkanları sadece zaruri ihtiyaçlarda kullansa bir insan, işte ayetlerin şeyi var. İnna Allah huve'r-razzâku zul kuvvetil metin sırrıyla ve mâ min dâbbetin fil ardı illa alallâhi rizkuhâ.
Ayetlerinin sarahatıyla ummadığı tarzda yaşayacak kadar rızkını bulacak. Çünkü şu ayet taahhüt ediyor. Yani rızk üzerinde Allah'ın taahhütü var. Muhakkak ki Cenab-ı Hak huvel rezzak. Her şeyin rızkını veren Rezzak o. Zül kuvvetil metin. Yani kamil kudret ve tam iktidar sahibi. Rızkı taahhüt etmiş. Ve sadece insanlar için değil. Ve mâ min dâbbetin fil ard. Yeryüzünde debelenen, hareket eden hiçbir canlı yoktur ki illa alallahi rızkuha. Onun rızkı Allah üzerine olmasın. Taahhüd-ü Rabbani altında. Hepsinin rızkı veriliyor. Şimdi durum bu. Öyleyse biz eğer iktisada riayet eder, başkasına açgözlükle bakmaz, Allah'tan beklersek hiç kimseye yüz suyu dökme ihtiyacımız olmaz. Ama burada üstadın bir rızık tasnifi ve tarifi var. Rızık nedir yani? Evet, rızık ikidir. Biri hakiki rızıktır ki onunla yaşayacak. Bu ayetin hükmüyle o rızık taahhüdü Rabbani altındadır. Hakiki rızık. Beşerin su ihtiyarı karışmazsa, insanların yani adamı öldürmek için almış hapiste, kimseyle görüştürmüyor. Hani bir kadın kediyi dışarı bırakmıyor, şey de vermiyor, öldürüyor açlığından. Bakın insan iradesi karışmakla olan şey onlar. Ve o yüzden cehenneme gidecek yani. Beşerin su ihtiyarı karışmazsa o zaruri rızkı, zaruri olan rızkı herhalde bulabilir. Ne dinini, ne namusunu, ne izzetini feda etmeye mecbur olmaz. İkincisi, rızkın ikincisi, bu hakiki rızıktır. Rızkı mecazidir. Mecazi rızıktır ki su istimalatıyla, yani kötüye kullanmakla ve hacat-ı gayri zaruriye, ihtiyaç olmayan şeyler hacat-ı zaruriye hükmüne geçip zaruri ihtiyaçmış gibi görenek belasıyla, maalesef şimdi reklamlar vasıtasıyla ihtiyaç olmayan da ihtiyaç gibi gösterilerek tiryaki olup terk edemiyor. Halbuki zaruri bir ihtiyaç değil yani. İşte bu rızık taahhüd-ü Rabbani altında değildir. Yani böyle bir taahhüdü yok Cenab-ı Hak. Çünkü bu hakiki rızık değil. Bu mecazi. İsrafa vesile olan bir şey.
İşte bu rızık taahhüd-ü Rabbani altında olmadığı için bu rızkı tahsil etmek, hususan yani bu rızkı elde etmek bu zamanda çok pahalıdır. Başta izzetini, onurunu feda edip zilleti kabul etmek, bazen alçak insanların ayaklarını öpmek kadar manen bir dilencilik vaziyetine düşmek, bazen hayat ebediyesinin nuru olan mukaddesat-ı diniyesini feda etmek suretiyle o bereketsiz, menhus, uğursuz malı alır. Eğer bu fakr-ı zaruret zamanında aç ve muhtaç olanların elemlerinden ehli vicdana, rikkat-i cinsiye, yani diğer insanlar aynı cinsteniz yani onlara bir şefkat, ehli vicdan, rikkat-i cinsiye vasıtasıyla gelen teellüm, elem, acı, o gayrimeşru bir surette kazandığı parayla aldığı lezzeti vicdanı varsa acılaştırıyor. Böyle acip bir zamanda şüpheli mallarda zaruret derecesinde iktifa etmek lazımdır. Çünkü inne zarura tukadderu bi kadriha, yani zaruret kendi miktarınca ne kadar lazımsa o kadar takdir olunur. Haram maldan mecburiyetle zaruret derecesinde alabilir, fazlasını alamaz. Evet, muzdar olan, zorda kalmış, yolcuymuş, aç kalmış, murdar bir et, domuz eti başka bir et, neyse murdar, o etten tok oluncaya kadar yiyemez. Belki ölmeyecek kadar yiyebilir. Takdir o kadar. Hem 100 aç adamın huzurunda kemal lezzet ile fazla yenilmez. İktisat, sebebi izzet ve kemal olduğuna delalet eden bir vaka. Evet, şimdi yukarıdaki şeyde bizim muavenete bakan tarafı da var bunun yani. Bugün buralarda imkanlarımız var ama Türkiye'deki şartlar hiç öyle değil. Mağduriyetler had safhada insanların. Onun için bir şey yerken içerken bunları da düşünmemiz, mümkün mertebe iktisat ederek büyüğümüzün de tavsiyesi üzere oralara bir şeyler göndermeye çalışmamız gerekiyor yani. Evet.
İktisat sebebi izzet ve kemal olduğuna delalet eden bir vaka. Bir zaman dünyaca sehavetle, cömertlikle meşhur Hatemi Tai, Tay kabilesinden meşhur Hatem, mühim bir ziyafet veriyor. Misafirlerine gayet fazla hediyeler verdiği vakit çölde gezmeye çıkıyor. Bakar ki bir ihtiyar fakir adam bir yük dikenli çalı ve gevenleri beline yüklemiş, cesedine batıyor, kanatıyor o yüklediği şeyler. Çalı, geven. Hatem ona dedi, Hatem-i Tai hediyelerle beraber mühim bir ziyafet veriyor. Sen de oraya git. 5 kuruşluk çalı yüküne bedel 500 kuruş alırsın. O muktesit iktisadı bir yaşayış haline getirmiş, tabiatının bir yanı yapmış. O muktesit ihtiyar demiş ki ben bu dikenli yükümü izzetimle çekerim, kaldırırım. Hatemi Tai'nin minnetini almam. Sonra Hatemi Tai'den sormuşlar. Sen kendinden daha civan mert, aziz kimi bulmuşsun? Demiş ki işte o sahrada rast geldiğim o muktesit ihtiyarı benden daha aziz, daha yüksek, daha civan mert gördüm demiş. Beşinci nükte. Cenab-ı Hak kemali kereminden, yani Allah'ın keremi, ikramının en yüksek derecesi bu. En fakir adama en zengin adam gibi ve gedaya yani fakire padişah gibi lezzeti nimetini ihsas ettiriyor. Nimetinin lezzetini hissettiriyor. Evet, bir fakirin kuru bir parça siyah ekmekten açlık ve iktisat vasıtasıyla, bir fakirin kuru bir parça siyah ekmekten açlık ve iktisat vasıtasıyla aldığı lezzet, bir padişahın ve bir zenginin israftan gelen usanç ve iştahsızlık ile yediği en âlâ baklavadan aldığı lezzetten daha ziyade lezzetlidir. Cayı hayrettir ki bazı müsrif ve mübezzir insanlar, mübezzir, innel mübezzirine kânü ihvâne şeyatin, yani Kur'an o saçıp savuran savurganlar için, israfçılar için bu tabiri kullanıyor. Şeytanın kardeşleridir diyor.
Cayı hayrettir ki bazı müsrif ve mübezzir insanlar böyle iktisatçıları hisset ile, hasis yani pintilikle itham ediyorlar. Haşa. İktisat izzet ve cömertliktir. Hisset ise pintilik, cimrilik, zillet ve ehli israf, yani zillet, ehli israf ve tebzirin zahiri merdane keyfiyetlerinin iç yüzüdür. Hisset ve zillet aslında ehli israfın ve tebzirin zahiri merdane keyfiyetlerinin iç yüzüdür. Zahiren merdane gibi ama öyle değil. Bu hakikati teyit eden bu Risalenin telifi senesinde Isparta'da hücremde cereyan eden bir vaka. Bu Barla'da 1900 yazılmış. Şöyle ki, kaideme ve düsturu hayat surette bir talebem 2,5 okkaya yakın okka bir balı bana hediye kabul ettirmeye ısrar etti. Ne kadar? Ya ben hediye alamıyorum. Hediye vermesi lazım. Öyle bir şeyim de yok benim. Yapma diye ikinci mektupta da bunun üzerinde duruyor üstad. Ne kadar kaidemi ileri sürdüm, kanmadı. Bilmecuriye yanımdaki üç kardeşime yedirmek ve Şaban-ı Şerif ve Ramazan'da o baldan iktisad ile 30-40 gün o üç adam yesin ve getiren de sevap kazandırsın ve tatlısız kalmasın diyerek alınız dedim. Bir okka bal da benim vardı. O üç arkadaşım gerçi müstakim ve iktisadı takdir edenlerdendi. Fakat her neyse birbirine ikram etmek ve her biri ötekinin nefsini okşamak ve kendi nefsine tercih etmek olan bir cihette ulvi bir haslet ile iktisadı unuttular. 3 gecede 2,5 okka balı bitirdiler. Ben gülerek dedim, sizi 30-40 gün o bal ile tatlandıracaktım. Siz 30 günü 3'e indirdiniz, afiyet olsun dedim. Fakat ben kendi bir okka balımı iktisat ile sarf ettim. Bütün Şaban ve Ramazan'da hem ben yediğim hem Laylam o kardeşlerimin her birisine iftar vaktinde bir kaşık.
Bir çay kaşığı, büyükçe bir çay kaşığı verip mühim sevaba medar oldu, vesile oldu. Baktım, benim halimi görenler o vaziyetimi belki hisset telakki etmişlerdir. Yani bunu bir cimrilik, bir pintilik gibi görmüş olabilirler. Öbürleri bak 2,5 okkabalı 3 gecede bitirdi. Bu adama bak işte bir büyükçe bir çay kaşığı kadar veriyor diye düşünebilirler. Hisset telakki etmiş olabilirler. Öteki kardeşlerimin 3 gecelik vaziyetlerini bir civan mertlik telakki edebilirler. Fakat hakikat noktasında o zahiri hisset altında ulvi bir izzet ve büyük bir bereket ve yüksek bir sevap gizlendiğini gördük. Ve o civan mertlik ve israf altında eğer vazgeçilmezse idi bir dilencilik ve gayrın eline tamahkârane ve muntazırane bakmak gibi hissetten çok aşağı bir haleti netice verir idi. Şimdi hakikaten o bir okka bal Hoca Efendi'nin hatıralarında da var. İşte Elazığ'da Hulusi abimizin ziyaretine gittiği zaman diyor ki o baldan bana üstad vermişti. Onu bir hatıra gibi saklıyorum. Hoca Efendi'ye de nasip olmuş yani.